Almayı düşünen arkadaşlarımız. Düşünerek para kazanamazsınız. <laughs> Açık ve net. <laughs> Birazcık böyle ters gelebilir. O zaman düşünmeyi bırakacaksınız. Bununla ilgili harekete geçeceksiniz. Ha, bu anlatımımı ister hemen ya mağaza satmak istiyor. Tabii ki satmak istiyorum. Onun için burada ses patlatıyorum. Ama bütün olayım, derdim bu değil. Biz zaten neler verdiğimizle ilgili değerlendirdiğinizde terazinin nasıl ağır bastığını göreceksiniz. Bu kadar özgüvenli konuşmamızın sebebi de vermiş olduğumuz hizmetin farkındayız. Ama bir şeyin daha farkındayım. 30 yıldır esnaflıktan geliyor, ticaretten geliyor. Ticaret iki şeyi çok sever. Cesur olmak, kararlı olmak. Yani bu her gördüğün işe atla anlamında değil. Neden bu kadar bilgi verdik, bu kadar bilgi aldınız? Tartmanız için. Tarttınız, okey. Ama kafanızda artık tamamen nasıllar kaldı. Müşteri nasıl bulacağım, sayfayı nasıl açacağım, bu nasıl olacak, hangi ürünü satacağım bilmem ne. Bunları ödemenizi yapıp, mağazanızı satın alıp işin başına geçmediğiniz müddetçe öğrenmeniz mümkün değil. Sadece kitap okuyarak araba sürmeye hayal etmeye benzer. Direksiyonu tutmadan öğrenebilir misin? İşte bu işin direksiyonu da arkadaşlar mağazanızı satın almak, yatırımınızı yapmak, işinizin başına geçmek ve artık bununla ilgili eylemlere geçmek, harekete geçmek. Onun için sizlere de tavsiyem, sizi buraya yönlendiren arkadaşlarımızla bağlantı kurun. Hiçbir zaman içinde yalnız kalmayacaksınız. Sürekli eğitim desteği de alacaksınız. Bunu da göreceksiniz zaten. Hemen kendi işinizi kurmakla ilgili bugünden tezi yok arkadaşlar. Harekete geçip işlemlerinizi başlatmanızı tavsiye ederim. Ben tavsiye etmesem bir müddet sonra ekonomi zaten sizi tavsiye etmek zorunda bırakacak. Ama bugün yaparsanız bunu daha bir konforlu şekilde yapma imkanınız var.